Vazgeçelim yanlışlarımızdan, hatalarımızdan, günahlarımızdan. Zaten ismi üzerinde hata, yanlış. En hatalı insana, insan sen hatalısın dediği zaman zoruna gidiyor. Çünkü hoş bir şey değil. Yapma o zaman. Sen yanlış yapıyorsun dendiği zaman en yanlış yapan insana da söylense yine hoşuna gitmez. Öyleyse yapma. Yapma ki söylenmesin. Şimdi söylenmezse ahirette söylenecek. Dünyadır, kimse belki şimdi söylemez bir şey bize. Niye bunu yaptın, niye şöyle yaptın demezler. Fakat ahirette mutlaka bunu soracak Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Niye şu yanlışı yaptın? Sen bugünü hiç düşünmedin mi? Hani inanıyordun. Ölümden sonraki dirilişe, ba'sete inanıyordun, haşre inanıyordun, hasabe inanıyordun. Ey mümin, ey Müslüman. Evet. Hesaba inanıyordun. Hem inanıyordunuz hem inancınızın gereğini yapmıyordunuz. Bu çelişki değil midir? Aklınız neredeydi? Hangi akla hizmet ettiniz? Hangi akla hizmet ettiniz? Bugünün hazırlığını yapmadan geldiniz. Niye? Ne hakkınız vardı kendinize bu kötülüğü yaptınız, bu düşmanlığı yaptınız? Buna inanıyordunuz. İnancınız tamam, inanmayan inanmıyordu. İnanmadığı için yapmadı. Fakat inanmasa dahi olacak o yine. O da hesaba çekilecek. Fakat inanana ne oluyor? Hazırlık yapmıyoruz. Bize ne oluyor? Hazırlık yapmıyoruz.